Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. Dolaşım sistemi ile alakalı bir test çözeceğiz. İlk sorumuz bize ne diyor bakalım? İnsanlarda tüm damar çeşitlerinde yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Damar çeşitleri dediğin ne damarları var bizde? Atar damar var, toplar damar var. Doğru mu? Bir de kılcal damar var bizde. Şimdi genç arkadaşlar ortak olarak bulunur dediğine göre o zaman en az minimum olanını seçeceğim. Ben kim bu? Kılcal damar. Kılcal damarda ne var genç arkadaşlar? Epitel doku var. Tek katlı yapısı epitel dokudan şöyle oluşuyor ki içerisindeki madde hızlı bir şekilde dokuya geçsin. Doku arası sıvıda bulunan madde de hızlı bir şekilde kılcal damarın içine girebilsin diye bulunuyor. Ama üstünde düz kas var mı? Hayır yok. Geçişi zorlaştırır. Bağ doku var mı? Hayır yok. Bunlar atar ve toplar damarda bulunuyor. O zaman ortak olanı sorduğu için ben buna bir numara yani A şıkkını işaretlerim gençler. 2 numara, insan vücudunda yapılarında birim hacimdeki kanda taşınan oksijen miktarının çoktan aza doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiş? Oksijen miktarının en fazla olandan en az olana göre sırala diyor. Akciğer atar damarı, böbrek atar damarı, akciğer toplar damarı. Normalde bu tarz sorularda genç arkadaşlar atar damarlarda O2 miktarı yüksektir. Toplar damarlarda ise O2 miktarı düşüktür. Klasik durumdur. Ancak bu tarz sorularda gençler akciğeri muhakkak verirler. Niye? Akciğerde bir istisnai durum vardır. Şurası akciğeriniz olsun. Şu kısımda kalbiniz olduğunu düşünelim. Şöyle kalp. Şu da akciğer olarak simgeleyelim. Şimdi kirli olan kanı temizlensin diye akciğere gönderiliyor. Gönderilen damar nedir? Atar damardır. Çünkü organlara kan götüren damara atar damar diyoruz. Organlardan kan geldiği zaman kanı gelen toplar damardır. Bu da ama bir istisna oluyor. Ne oluyor? Kirli kan akciğere gittiği için normalde atar damarların içinde tertemiz kan bulunurken burada tam tersi oluyor. Niye? Temizleyecek yere gönderiyoruz çünkü burası temizleme yeridir. O zaman ne olacak? Akciğer atar ve akciğer toplar damarı bu kurala uymayacak, tersi olacak. Yani akciğer toplar damarımız tertemiz olacak. Akciğer atar damarımız da olurunda kirli olacak. O zaman simgesel olarak yazacak olursam gençler, akciğer atar damarında tertemiz atıyorum 100 olduğunu düşünüyorum. 100 üzerinden 100 almış bu da. Diğer ikisini birbirine kıyaslayacağım. Biri atar damar, evet, diğeri ise simgesel olarak bir toplar damar olacak. O zaman böbrek atar damarı temiz kan taşıdığı için doğal olarak bunda diyelim. Bunda diyelim 90'lık olsun, hadi 95'lik olsun. Bu eleman da daha düşük olacak. 70'lik diyelim, hatta daha da düşer de akciğerin hatırına verelim. Buradaki hikaye ne olmuş oldu? Normalde atar damarı öne yazmam gerekirken akciğer dediği için vücudumuzdaki en temiz kanı taşıyan akciğer toplar damarı olduğu için bunu bir numara yazmış oldum gençler. O zaman 3, 2, 1 şeklinde bir sıralama beni bekliyor. Bunu unutmayın. Akciğer dendiği için ters yazdım buradan. Şimdi karaciğer olarak vermiş olsaydı burayı o zaman işler değişirdi diyorum gençler.
Geldik 3 numaraya, ne diyor bakalım. Aşağıdaki şekilde insana ait bazı organlar arasında bazı damarlar verilmiş genç arkadaşlar. Bu hangi organımız? Bu akciğer değil mi? Bu akciğer, hemen yazalım buraya. Şu organ ne? Bu kalp. Şu alt tarafta ne var? Bu arkadaş karaciğer. Karaciğer. O zaman damarların isimlerini de yazalım o zaman. Şu nedir? Akciğerden direkt kanı kalbe getirdiğinden dolayı bu akciğer toplar damarı diyoruz genç arkadaşlar. Hemen karşı tarafında da şurada da akciğer atar damarı olacak. Hemen alt tarafa gidelim. Kalpten kanı karaciğere götürdü. Bu bir atar damar. Karaciğer atar damarı oluyor o zaman. Kanı kalbe getirdiğinden ve getirdiği organ karaciğer olduğu için karaciğer toplar damarı ismini verelim gençler. Bir nolu damardaki glikoz oranı 2 nolu damardan azdır demiş. Bir nolu damar, iki nolu damar. Kıyasladıkları damar atar ve toplar damarlar. Simgesi olarak şöyle düşünelim. Atar damarın içerisinde genç arkadaşlar 100 tane glikoz geldiğini düşünelim. Akciğer bunun bir kısmını tüketti ve 90'ını geri verdi. O zaman ne oldu? 2'deki 10'dan 1'den daha yüksek olmuş oldu. İfade doğrudur. Bize de yanlıştırı soruyor. 2 numaralı damarda oksijen oranı en fazla, karbondioksit oranı en azdır diyor. 2 numaralı damar ne? Bir atar damar ama az önce konuşmuştuk. Bu bir akciğer atar damarı olduğu için normal durumun tam tersine olacak. Bunda karbondioksit oranı çok yüksek olacak. İfade o zaman yanlış olmuş oldu. Benim aradığım cevap buydu. Diğerlerini de yorumlayalım bakalım. 3'teki kan basıncı birden fazladır. 3 dediği bir atar damar. Evet, atar damar olduğu için genç arkadaşlar bu vatandaş. Diğeri ne? 1 numara, 1 numara diye verdiği toplar damar. Atar damardaki kan basıncı toplar damardan yüksek olacak. Biraz sonra başka bir soru var. Orada biraz detaya dalacağım. Şimdi buna dalmaya gerek yok. Doğru bir ifade. 4'teki üre değişimi birden fazladır demiş. Üre değişimi fazladır demiş pardon. Şimdi karaciğerdeki hikaye neydi genç arkadaşlar? NH3 yani amonyak karaciğere gelir. Karaciğerde bunu üreye dönüştürür. O zaman karaciğerden çıkan damarda üre derişimi yüksek olacaktır. İfadesi doğrudur. Açlık durumunda 4 numaralı damardaki glikoz oranı 3 numaralı damardaki glikoz oranından fazladır. Aç olduğumuz zaman kan şekerimiz düştüğü zaman yani karaciğer direkt olarak kana glikoz pompalıyor. Glikoz veriyor. Karaciğerden çıkan damarda 4 numara olduğu için glikoz oranı diğerlerinden yüksektir ifadesi doğrudur. Cevabım B şıkkı olacak gençler. Sağlıklı bir insanın kan plazmasında aşağıdaki maddelerden hangisi bulunmaz? Şimdi kan plazması nedir ona bir bakalım. Şunu bir damar olarak düşünelim. Damarımızın içerisinde şöyle kan hücreleri olduğunu düşünelim. İşte alıyor, akıyor ve trombositler var. Bunun haricindeki kalan şu sıvı kısmı genç arkadaşlar kan plazması ismi veriliyor. Şimdi buradan ne bulunmaz diyor. Kan plazmasında antikor bulunur genç arkadaşlar. Antikorlar bağışıklık elemanları, küçük proteinler olarak simgeleyebiliriz. Monomer maddeler, evet hepsi bulunur. Envai çeşidi olur burada. Vitaminler tabii ki vitamin de bulunur burada. Hormonlar kanla taşındıkları için hormonlar da bulunur. Genç arkadaşlar kanın içerisinde sindirim enzimi olmaz. Sindirim enzimi ya hücrenin içerisinde olacaktır ya da işte mide gibi ya da bağırsak gibi o kanalların içerisinde bulunacaklar. Kesinlikle kan plazmasında olmazlar diyoruz.
5 numara aşağıdaki grafiklerde insanda bulunan damar çeşitlerinde X, Y, Z ile gösterilen özelliklerin derişimi verilmiş. Buna göre ne olduklarını bulacaksın diyor. Klasik bir sorudur bu da. Bu da grafik, yani konu anlatırken muhakkak bu grafiklerin üçünü gösterilmesi lazımdır. Bunlar buranın ne diyelim böyle demirbaşlarıdır. Bir numaralı grafik X dediği ne diyor? Atar damarda yüksek, kılcalda düşmüş, toplarda azalmış. Bu genç arkadaşlar kan basıncıdır. Kan basıncı grafiği olacak. Kalemimizde yazsaydı müthiş olacaktı burada. Kalem bizim yerimizde gidiyor. Bak kan basıncı eyvallah hızımıza yetişemiyor. Kan basıncı ne demek hocam? Niye bu şekilde oldu? Kan basıncının hikayesi şu gençler. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar olarak damarlar birbirlerine bağlanıyor mu? Eyvallah. Kan nereden geliyor? Kalpten geliyor. Kalbin yapmış olduğu basınç, iteleme kuvvetine de biz kan basıncı ismi veriyoruz. Atar damarda en yakın olduğu için kalbe kan basıncı çok yüksek. Gitgide hızı azalıyor. Kalbin iteleme kuvveti olarak düşünün. Şöyle bir kaykay hikayesi, kaydırak hikayesi daha doğrusu sayabiliriz. O zaman 1 numara kan basıncı. Geldik 2 numara. Atar damarda yüksek, kılcalda azalmış, toplar damarda da düşmüş. Burada da tüyo şu gençler. Kılcal damarların az olmasında. Buradan bakacaksın. Kılcal damarda azsa buna direkt olarak hız diyoruz buna. Kanın akış hızı. Neden böyle hocam? Çünkü madde değişimi genç arkadaşlar kılcal damarlar ve bunların kenarlarında bulunan şöyle doku hücreleri arasında gerçekleşiyor. Şöyle düşünün şimdi kılcal damarda doku arasında madde değişimi gerçekleşiyorsa buradaki akış çok hızlı bir nehir olsa oradan adam herhangi bir şey alabilir mi? Alamaz. Çok yavaş, sakin bir şekilde gerçekleşiyor ki buradan oraya glikoz, oradan buraya işte artık maddeler filan alışveriş gerçekleşiyor. Bu hız. Atar damar yine kalbin itelemesiyle hızlanıyor. Ve toplar damarda tekrardan nasıl toparlanma bir gerçekleşmiş? Çünkü bu da geri emme kuvveti dediğimiz bir kuvvet meydana gelecek genç arkadaşlar. Bundan dolayı da hafiften bir toparlanma olacak. Son numara elemanda bu da toplam çap alanıdır genç arkadaşlar. Toplam çap alanı. Ne demek bu hocam? Alanı şöyle yazalım. Bu da genç arkadaşlar damarlar ucuca eklediğiniz zaman bizim kapsayacak olan genişlik ya da işte yüzey alanı diyoruz. Atar damarlarda düşük, toplar damarlarda ona nispeten birazcık daha yüksek. Gördüğünüz gibi epey bir yükselmiş durumda ama kılcal damarlarda ise epey bir fazla gerçekleşmiş durumda diyoruz genç arkadaşlar buna. Toplam çap alanı. O zaman cevabımız ne olacak? Kan basıncı 1, kan akış hızı 2'de, toplam çap alanı da 3 numarada gerçekleşecek diyorum. Yani cevabım A seçeneği olmuş oldu gençler. Geldik 6 numaraya. Aşağıda insan kalbinin çalışma hızını etkileyen faktörlerden hangisinin miktarında artış diğerlerine zıt yönde? Bakalım. Sıcaklık kalbin çalışma hızını artırır genç arkadaşlar. Hasta olduğunuz zaman dolaşım sisteminizin artmasının temel sebebi vücut ısınızın normalden bir derece daha hipotalamus tarafından yükseltilmesinden kaynaklanıyor.
Kafein, tein gibi uyarıcılar da bizim kalp dolaşım sistemimizi hızlandırıyor. Karbondioksit de genç arkadaşlar dolaşım sistemini hızlandırır. Bizdeki solunum mekanizması, omurilik soğanımız direkt olarak kandaki karbondioksit miktarına göre çalışıyor. Artarsa dolaşım da hızlanıyor genç arkadaşlar. Asetilkolin düşüren bir etki yapıyor. Evet, yavaşlatan etki yapan asetilkolin, adrenalin hızlandırır. Bize de zıt yöndeyi soruyordu. Asetilkolin genç arkadaşlar kalbin çalışmasını, yani dolaşım sistemini yavaşlatan bir etkisi vardır. 7 numara yukarıda dolaşım sistemi ile ilgili verilen tanımların seçeneklerde eşleştiğinde hangi kavram dışarıda kalır? Bakalım. Kanın damar duvarına yapmış olduğu basınç. Buna ne diyoruz? Tansiyon diyoruz değil mi genç arkadaşlar? Tansiyon. Kalbin damar çeperine yapmış olduğu, işte kasılırken yapmış olduğu büyük tansiyon, gevşerken yapmış olduğu küçük tansiyon. Koroner damarlarda oluşan tıkanıklık sonucu kalbin yeterince besin almaması sonucunda ortaya çıkan durumdur. Ne olacak bu? Kalp krizi olacak değil mi? Şuradan işaretleyeyim daha kolay olsun. Bu kalp krizi, diğeri de tansiyondur. Bu koroner damarı bir sonraki soruda göreceğiz. Direkt koroner damarı sormuş. Orada detaylı vereceğim şimdi. Hücreler arası sıvıdan madde birikmesine bağlı olarak sıvı birikim olaydır. Bu da Starling hipotezi dediğimiz hikayedir. Ondan da biraz bahsedeceğim de şurada da ufaktan bahsedeyim. Şunlar doku hücreleri, şu yuvarlakla çizdim. Şu da direkt olarak kılcal kan damarı olsun. Kan damarı. Şuradaki hikaye, şu aradaki madde birikmesine genç arkadaşlar ödem ismi veriliyor diyoruz. Mikroorganizmalar tarafından enfekte edilmiş dokularda iltihaplanmanın ortaya çıkması, herhangi bir şekilde bir yerde bir mikrop oluşmuşsa bunun etrafı bu yayılmasın diye genç arkadaşlar şu şekilde etrafının sarılması, iltihaplanması durumuna yangısal tepki diyoruz. Bunu da bağışıklık sisteminde göreceğiz gençler. Neyi vermemiş? Antikor bağışıklıktaki savunma proteinleri de şeklinde vermesi lazımdı. O burada verilmemiş. Kalbin ritmik kasılıp gevşemesinde gerçekleşen olayların sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şöyle simgesel olarak bir kalp çizeyim. PVC kalp çizeyim şöyle. PVC kalp buradan da şöyle çizdik. Şimdi genç arkadaşlar bunlar kalbimiz 4 odacıklı, bundan bahsediyorum. İşte şurada şu kısımda sağ kulakçığın altında gençler sinoatrial düğüm var. Sinoatrial düğüm SA ile vereyim. Hem kulakçıklarla karıncıkların arasında şurada da atrioventriküler var. Şu üst taraflar şunlar kulakçık malum. Alt taraflar şunlar karıncık. Şu atrioventriküler düğüme bağlı olarak şu şekilde de yayılan his demetleri bulunuyor. His demeti. Şimdi genç arkadaşlar hikaye şöyle. Sinoatrial düğüm kendisi impuls oluşturabiliyor. Uyarıldığı zaman da öyle. Ritmik olarak kendisi impuls oluşturduğu zaman bir numara sinoatrial düğüm oluşturduğu impulsla buradaki kulakçıkların kasılması sağlanıyor. O zaman buradan bakalım şimdi. Sinoatrial düğüm demiş, bir numara bunu alacağız. Oradan sonra üst tarafta kulakçık. Kulakçıklar kasılacak. 2 numara bu.
Sinoatrial düğüm aynı zamanda atrioventriküler düğümü de uyaracak. Atrioventriküler düğüm neredesin? 3 numarada burada. Atrioventriküler düğüm uyarılması uyarıldı. Oradan sonra da His demetleri uyarılacak. Neredesin His demetleri? His demetleri devamında uyarıldı ve alt taraftaki karıncıklarda kasılacak. 5 numara bu oldu. Sinoatrial düğüm, kulakçıklar, atrioventriküler düğüm, His demeti ve karıncıklar şeklinde yukarıdan aşağıya doğru gelecek. O zaman 2, 5, 4, 2, 5, 4, 1, 3. Evet, ne oluyor? B seçeneği olmuş oldu genç arkadaşlar diyor. 9 numara kalbi besleyen ve oksijen bakımından besleyen kalbi besin ve oksijen bakımından besleyen damar aşağıdakilerden hangisidir? Koroner damar. Hikaye şöyle. Şöyle bir simgesel kalp çizeyim. Buradan aortun ayrıldığını düşünelim. Şu aort ana arter değil mi? Ana atar damarımız. Bu damardan genç arkadaşlar şöyle kılcal damarlar ayrılır. Kalbin üst tarafını şu şekilde sarar. Şu şekilde bu damarlara genç arkadaşlar, bu kılcal damarlara koroner damar deniyor. Koroner damarlar kalbi besliyor. Kalp kendi içindeki kandan beslenemiyor. Alışveriş yapılamıyor. Kalbin içindeki kandan besin alamaz. Kalp üstündeki onu saran, yumak şeklinde saran koroner damarlardan beslenir diyoruz. 9'un cevabı da ne olmuş oldu? B olmuş oldu böyle. İnsanın olgun alyuvar hücresinde hangileri gerçekleşmez? Şimdi olgun alyuvar hücresini bir tanıyalım genç arkadaşlar. Olgun alyuvar hücresinin içerisinde hiçbir şey yok. Yani çekirdek de yok, organeller de yok, organel de yok. Nasıl da bu? Şurası kemik iliği olsun. Kemik iliğinde üretildikten sonra kana geçtiğinde genç arkadaşlar içindeki bütün her şeyini kaybediyor. İçinde ne var? Sadece hemoglobin var. İçerisinde bulunan hemoglobin miktarı çok yüksek olsun diye ki bir tanesinde 280 milyon civarında hemoglobin bulunabiliyor gençler. Çok olsun içindeki çekirdeğini, organellerini, her şeyini şutlamış adam. İçerisinde herhangi bir şekilde bu maddeler bulunmuyor. Ona göre değerlendirelim. DNA sentezi. Adamın DNA'sı yok ki. Endositoz. İçeriye alıp da lizozomu yok ki parçalayabilsin büyük maddeyi. Oksijenli solunum ve mitokondrisi yok. Bunu da yapamaz. Difüzyon yapabilir. Niye? Çünkü enerji gerektiren bir durum değil. Ortalama olgun alyuvarlar da gençler 120 gün yaşıyorlar zaten. Sonra yaşlanınca karaciğere gidip parçalanıyorlar. Hangilerinin gerçekleşmez diye sordu bize. 1, 2, 3. Neredesin? D şıkkı cevabımız olacak gençler. Aşağıdakilerden hangisi insan karaciğerinin kan homeostazını düzenlemeye yönelik işlevinden biri olamaz demiş. Kanın dengesi değil mi? Kararlı dengesine homeostazi diyoruz. Kan dengesini sağlayacak olaylardan biri değildir diyor. Glikozu glikojene dönüştürmek. Evet, kanın içerisindeki fazla bulunan glikozu alıyor.
Glikojene çeviriyor değil mi? Glikojene çeviriyor ki kandaki glikoz miktarı normal olsun. Oradaki denge korunsun. Bu olur. Kan proteinlerini sentezlemek. Kan proteinleri kanın ozmotik basıncını ayarlıyor. Albümin, globin, fibrinojen. Kanın ozmotik basıncını dengelemek için bu büyük proteinleri üretiyor karaciğer. Amonya üreye dönüştürüyor. Evet, daha az zehirsiz hale getiriyor bunu. Az önce konuşmuştuk. Ornitin devriyle bunu gerçekleştiriyor. Bazı vitaminleri depolamak. Evet, hangi vitaminleri? Yağda eriyen vitaminleri depoluyor değil mi? Adek vitaminlerini depoluyor. Kan dengesini, kandaki vitamin dengesini sağlıyor adam. Sindirim enzimi üretmek. Konuşmuştuk bunu sindirim sisteminde. Sindirim enzimini üretip herhangi bir şekilde vermez. Kana zaten hiç vermez de yani ince bağırsağı falan oralara da gönderdiği yok genç arkadaşlar. Karaciğerin sindirim enzimiyle alakalı bir hikayesi mevcut değil. İnsanda atar damar ve toplar damar arasında bulunan kılcal damarlar boyunca kan basıncı azalmayıp sabit olarak kalsaydı aşağıdaki durumlardan hangisi gözlenmezdi? Genç arkadaşlar, Starling hipotezi diye bir hipotez var. Starling hipotezi diye yazayım şöyle. Starling hipotezi bize diyor ki genç arkadaşlar, şu bir kılcal damar olsun. Kılcal damar diye yazayım şuraya, kılcal damar. Şunlar da doku arası sıvımız olsun. Kılcal damarla doku arasındaki sıvıyla madde alışverişini Starling hipotezi anlatıyor. Neye göre anlatıyor? Diyor ki kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı çok yüksektir. Bu yüzden de kılcal damardan doku arasında madde geçişi olur. Sonra diyor kan basıncı gitgide azalır diyor, şu şekilde azalır ve kılcal damarın sonuna yani toplar damara yaklaştığınızda kan basıncı düşmüş olur. O yüzden de diyor kanın ozmotik basıncı daha büyük gelir ve aradaki sıvı, şuradaki çözülmüş maddeler kılcal damarın içine geçmiş olur diyor bize. Evet, bu böyle olmasaydı diyor, sabit kalsaydı ne olacaktı genç arkadaşlar? Yüksek olsaydı burada madde birikecekti. Buna da ne deniyor? Ödem deniyor. Yani buradaki sıvı miktarı artacaktı. Ödem oluşur muydu? Oluşur. Doku sıvısı artar mıydı? Zaten buna ödem diyorum. Dokularda atık madde miktarında artış. Tabii ki buradaki birikecekti. Kılcal damar taşıyamayacağı için yüksek olacaktı. Kılcal damarlardan doku sıvısına madde geçişinin kolaylaşması. Kılcal damardan doku sıvısına madde geçecekti rahatlıkla. Çünkü kan basıncı çok yüksek. Ama tersi olmayacaktı. Bak, doku sıvısından kana madde geçişi artmayacaktı. Aksine geçemeyecekti. Orada birikecekti diyecektik genç arkadaşlar. Bunu biraz daha detaylı bir şekilde dolaşım sisteminde Starling hipotezi uzun uzadıya anlattık. Orada var. Evet genç arkadaşlar, kazanım kavrama 9. testini bitirdik. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.